Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu savaş sandığını tamamlamaya çalışacağız. Çok az kaldı. Bazı arkadaşlarımız da oynuyor. Onlarla birlikte başaracağız inşallah. Ha daha başarırız da yani. on iki saat kalmış. Başarırız rahat bir şekilde. Ya bir tane açmıştım. Çok kötü şeyler çıkmıştı ve ben yanlış desteğiyle girdim. Çok güzel. Bir tane adamın destesini aldım bilerek. Merak ettim nasıl bir destesi var. Asmıştık. Mıçtık. Kullanılmıyor lan bu. Bok gibi destesi olmuş oğlum. Şarjını bitir. Oh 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 oh. Şarjını nasıl bitirdim ha? Oradaki şarjını bitirmeseydim bize şarjlardı vallahi. Hadi bir şey göndermeye kek. Hadi bir şey göndermeye çocuğum. İkisini oynandı. Göndereyim mi? Bir diyecektim, adam gönderdi zaten. Kalmadı göndermeme. Ha ha ha. Hu. İtlik yaptı adam. İt it. Okçuluk geliyor, okçuluk. <laughs> Okçular vallahi izin vermedi ha, ama en sonunda vuracak. Köpek. Go. Go. Ten times go. Şarjlandı. Sen kime şarjlanıyorsun oğlum? Ha ha ha. Sanki aynam yok. Sen beni aynasız mı zannettin oğlum? Ben her gün kendime önem veriyorum. Hayır, hayır. Hayır. Ben neden öyle bir tepki verdim? Çok güzel ama vurdum oraya. Çok güzel vur bana yaptım onlara. Lan! Biz orada vur bana olacağız ha. Okçuluklar hadi. Okçuluklar, size güveniyorum okçuluklar. Siz bir okçuluksunuz. Çarpmayı koyar geçerim. Şimdi iskelet ordusunu vurur geçerim. Ve sıçtık demem. Çünkü sıçmayacağız. İskelet ordumuz var.
Hadi. Gönder bakalım. Allah bebe. Allah aşkına bir şey gönderme diyecektim. Allah belanı. Lan lan lan. İskelet ordum yok sanki. İskelet ordum yok. Değil mi? İskelet ordum yok. Çok rahat bir şekilde aldık. Arkadaşlar böyle olmayacak. Çok zaman geçecek ve açamayacağım. O yüzden videoyu açınca gel. Aa, pardon ya, bir tane daha maça bak. Üç tane geldi. Tam yetişir ya, yetişir yetişir. Arkadaşlar da sağ olsun oynuyor. Aynı ilk olarak kullanamaz. Biliyoruz kardeş, biliyoruz. Abi burada başka bir şey oldu. Aynı bir iksirlik görüldü. Evet abi, gördün mü, orada bir iksirlikti. Dokunabilecek mi sanki abi? Yapayım mı çarpmayı, oraya koyayım mı? Ha? Şaka yaptım, çarpmayı buraya atacağım. Mıstık. Adam balonlu destek kullanıyor. Ben de başka bir desteği kullanıyordum. Ama neyse. Kullanmıyorum bunu şu an. Kullan zaten görürsünüz. Abi abi mıçtık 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 mıçtık. Vurma ona. Bir daha vurma. Vuramadı ki. Abi ben çarpmayı koyma. Hayır ya. Çarpmayla aldı bütün hepsini. Abi çarpmayı vurmuyormuş bu salak. Abi ben de çarpma çarpma diye tutturuyordum ya. Yine yenecek bu adam bize. Rahat alır bu adam bize. Güçlü gibi gözüküyor. Ama ya güçsüzse? Çat. Ha, iyi tamam. Bu kaçırıyor bir de. Allah belanı. Allah belanı, savunacağız vallahi. Yapacak başka bir şey kalmadı. La ilahe illallah diye saldıracağız. Ha, savunacağız işte. Ne saldırması oğlum ya. Vallahi biz daha saldıramayacağız ki zaten. Tam bu ataktan sonra çok kombalı bir atak olmayacak. İşte bitti. Bitti. Yandım. Aldım mı kuleyi? Allah belanı seni. Ya abi ne kullanıyor bu adam? Hile mi kullanıyor? Bir kere bile vurdurtmadık. Gördün mü? Aa mezarlığı var, mıçtık. Mıçtık mıçtık mıçtık. Abi bitti bitti bitti. Yendi adam bizi.
Abi sonra mezarlığı çıkartıyor ya. Ya bildiğin küfür etsek yani bir şey demeyeceğiz. Ya bir şey denilmez çünkü. Ya hak ediyor çünkü adam. Çok rahat bir şekilde hak ediyor. Ama aldık biz o kuleyi. Bırakır mıyız oğlum biz o sana o kuleyi? Veririz elitler bana beline. Al deriz. Toparlanmayın orada bakalım. Okçularımız var deriz. Durmadan alırsınız orada. Hoppala hoppala hoppala. Allah be. Alamadık be. Abi bir kere bile vurdurtmadık ha orada. Helal olsun bize. Domuz. Domuz hadi gel domuz. Domuz Allah belanı domuzu. Hadi Allah Allah'ın belası. Git iki tane çak gel. Bir. İki. Huhu. Abi hadi ya. Abi klan sandığını açıyoruz. Oho yes. Yes be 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 hadi hadi hadi. Abi. Abi hadi. Uf ne para geldi be, hadi iskeletler. Ya abi iskelet. Bir ara. Hadi esası. Uf be. Bu ne abi ya? Bok çıktı diye hadi. Bok çıktı ya. Sıçsaydım daha iyi. Abi yok böyle bir şey ya. Huu. Bak gibi desteğlerini. Çocuğu oyuncuya verek. <laughs> Bir anda herkes verdi. Neyse arkadaşlar, bu bölümde sonuna gelelim artık. Abone olmayı unutmayın ve hoşçakalın. Bay bay.